Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımızda ev temizleme videosuna devam ediyoruz. Şu an kanalda iki seriyle devam ediyoruz. Bir parkur oyunu, bir de bu. Bu ya bu bölüm ya da bir dahaki bölümde final olabilir. Burası böyle. Hatırlıyorsunuz zaten. Şimdi 1600 liramız var. Hız kesmeden hemen mutfak yapacağım arkadaşlar. Güzel bir mutfak. Her şey çok pahalı. Ekonomi bok gibi. Ya da mutfak yerine başka bir şey mi yapsam ya? Ne yapsam? Gelin arkadaşlar. Dışarıya böyle bir yer yapacağız. Dışarı bahçemizi değerlendireceğiz. Evet. Bizzat ben diyorum. Değerlendireceğiz. Evet, şöyle bakayım, daha başka bir şey var mı? Şundan alayım. Bir tane şöyle koydum. Çok iyi koydum hem de. Size de yani. Neyse, şaka yaptım. Şunlardan şöyle koyalım. Romantik olsun birazcık. Yetersiz para. Hay ananı. Uf, paraya bak. Of. Arkadaşlar bir oyun önerin bana ya. Hiç aklımda bir şey yok. Ne oynayacağız diye oyun öneriyorum. Bazıları şey yazıyor. Efso oldu. Seni de YouTube'da yayınladım. En sonki videoya beklerim. Ben de tamam yazıyorum ama yani bunları yazacağınıza yani fikir önerin, anladınız? Fikir önermiyorsunuz ki. Yani düşünün yani ayol. Çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Ne oynayacağım bilmiyorum ki. PUBG deseniz PUBG'yi sildim ama tekrar yüklerim, sıkıntı değil. Bir şeyler öğrenin yani, anladınız mı? Yorumlara öğrenebilirsiniz. Hiçbir şey olmamış gibi amına. 15 gün tatiliniz nasıl geçiyor bu arada? Benimkisi bok gibi geçiyor. Her zaman var ya, mutlu oluyorum ya 15 gün tatilde. Böyle oh be okul yok deyince. Okul yok deyince işte bir anda okulların açıldığı aklıma geliyor. Çok sinir oluyorum. Bu akşam da misafirliğe gideceğiz. Oh oh. Neler neler. Ben bunu böyle koymak istiyorum. Şimdi hiç güzel olmadı bence. Şöyle koyayım. Şunu da şöyle koyayım o zaman. Şöyle çok sesli. Evet, tabii onu da buraya koyuyoruz. Seni de şuraya koyuyorum. Şimdi o kılıç. Katana. Şöyle çevirdik. Şunu da şöyle mi koysam? Böyle bak. Tam birisi eve girecek ya. Niye koyulmuyor? Tam birisi eve girdiğinde böyle ananı avradını diye korkacak. İnsanları korkutmak benim en dezavantajım ve hobim.
Şöyle şuraya koyalım. Çok dezensiz. Hangi oda, bu oda mı? Girelim abicim. Biz siz bana paradan haber verin. Bunların hepsini satıyoruz. Öğrenmiş oldum. Sat sat. Seni de sat. Çöpü toplayalım. Topladık. Kiri temizle. Bir tane de kir için yani. Bir kir için. Tamam. Evet, aklıma gelmişti zaten bunlardan birisini yapacağımı. Japon. Bu evde Japonlar mı kalıyor? Of, havuza bak be. Bu evde Japonlar kalacak galiba. Bilmiyorum. Bunu da yere sereceğiz herhalde. Çok güzel bir şekilde. Oturttum yerine. Aşağılara iniyoruz. Şunun üstüne tıklıyoruz. Oh diyoruz. Oh çekiyoruz. Sıçıyoruz. Osuruyoruz. İkisinden biri de oluyor. Oho. Şunu da, şunu da. Sonra şunu da. Başka neymiş? Şunu da silelim. Bunu da silelim. Bunun ne eksiği var? Ya bak, sen şuraya geç. Siyah çini. 4 tane illaki duvarlara da yerleştireceğiz. Bu parayı biriktirip şey yapacağım. Bahçemi güzelleştireceğim. Güzel şeyler yapacağız bahçeme. Bakalım belki bu bölüm final olur. Belki bir dahaki bölüm final olur. Hiç bilmiyorum ama bahçeyi, mutfağı falan bu bölüm ayarlarsak büyük ihtimal final olacak. Ama bir dahaki bölüm ayarlasak bir dahaki bölüm final olacaktır. Bilginize. Evet, şunu koyduk. Sonracıma şunu koyduk. Sonracıma tuvalet. En değerli şey. Tam kapının önüne koyacağım. Tam şöyle. Evet. Tamam. Çok güzel. El şeyini de buraya koyuyorum. Linç. Su musluğu. İşte burası. Ayna. Aynayı da buraya koyuyorum. Çok düzensiz oldu biliyorum. Klima. Su misli. He. Onu da şuraya koyuyorum. Yani belki de dünyanın en şey yani düzensiz tuvaletidir, sıçma yeri. Seni de şuraya koyuyorum ve tamam, çok güzel. Evi beğenmişler. Yani beğenmişler de ya. Bitsin iyi. Evet arkadaşlar, ne kadar paramız var onu görüyorsunuz zaten. Neyse, hemen devam ediyoruz. Evet, buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şunu çok simetri bir şekilde evet oraya koymayı becerdim dostum. Şimdi arkadaşlar çok güzel ve çok sade bir şekilde masa koyacağım. Bu masalar ideal mi? Değil. Şu masa sana of çok seksi. Şaka yaptım. İnanmayın. Gereksizce bir şey. Arkadaşlar şöyle Çok güzel. Bak çok detaylı. Üf. Yanarım yanarım ona yanarım be. Şimdi tabii ki de şey de önemli, hijyen. Şey de önemli arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Mangal masası çok önemlidir kendisi. Şimdi mangal yapacaksın. Masa da olmazsa olmaz. Şöyle şu taraflara doğru mu nasıl yapsam lan? Şöyle yapacağım. Buraya bir masa. Hemen yanına da bir masa koyabiliyor muyuz? Koyalım şöyle birleşik olsun. Çok, çok birleşik. Şöyle tamam olduğu kadar. Evet. Bence çok güzel oldu yani. Benim düşüncem yani, size göre ne? Şöyle üçlü koydum, çok iyi. Buralara koyamıyoruz. Niye bilmiyorum. Yer yok yani. O zaman şöyle yapalım bro. Şunu da şöyle koyabiliyor muyum? Ha, koyalım abi, çok güzel. O zaman abi bunların hemen yerini değiştiriyorum. Bunu direkt duvara yaslayalım. Çünkü o taraflar boş kalmasın yani. Onun için sığsın yani. Sen bir çekilir misin? Evet çok iyi bu arada. Aynı internet kafe oynuyormuş gibi hissettim kendimi. Çok klas. Evet birazcık arkadan bakınca düz durmadı ama neyse. Uğraşamam onunla. Şimdi şunu şöyle sandalyeleri birazcık ileri alıyoruz. Görüyorsunuz. Sen de birazcık çapraza alıyoruz bebeğim. Evet çok güzel bir masa oldu şu an. Seni birazcık daha şöyle yapayım da ortalanın. Heh, bayağı güzel oldu bu arada. Bayağı bayağı güzel oldu. Şimdi buralara tabak falan koyacağım. Parayı sıçıyoruz bu arada. Sıç anasını satayım. Tabak falan koyacağız. 45 TL'ye aldığım kötü tabaklar. Şöyle koyuyorum hepinize. Sen tam şey demeyeceksin ama sen de öyle otur. Yani şuraya oturan şanssızdır. Onu söyleyeyim size. Seni de şuraya koyduk aşko. En ucuz bardak hepsi 150'ymiş o zaman. Şu bardaklardan koyalım. Şöyle görüyorsunuz. Şu bardaktan koyalım. Evet. Şu bardaktan koyalım bir de. Çok güzel. Tabii ki de çatallı kaşık. Şu şeyi koy işte. Çatalı. Şunu da koy. Şöyle de koy. Çok iyi. Sonra şöyle koy. Çok güneş var, göremiyorum o yüzden çatalı nereye koyduğumu. Kusura bakmayın. Evet çok güzel oldu be. Şimdi masayı birazcık süslemek lazım. Şöyle birazcık aşağı inelim.
Bulabilirsek tabi. Bakayım. Evet, şöyle birazcık süsleme yapalım. Böyle çok iyi olmuyor mu be? Ve olmazsa olmaz kum ağacı da koyalım. Ya olur aslında, <laughs> niye olmasın ki? Benim de koyasım geldi, Allah cezamı ya. Neyse arkadaşlar, masa boş kalmasın diye yaptım yani. Madem o kadar masraf yaptık, masa da boş kalmasın yani. Hemen bir iş daha yapalım. 10 dakika olmuş. Çöpü at, çöpü at, çöpü at. Lanet olsun çöp. Kiri temizleyelim. Evet, bir tane daha kir var. Neredesin kir? Kir çık ortaya. Yoksa gelir o anneannenden. Bak. Heh, aferin sana kir. Şimdi eski kapı, eskiler. Şu kapıları satacağız. Ne diyor? Ha, şunu satıyoruz şimdi. Sat, açma. Bunun kapısını hemen döşüyoruz. Çok iyi bir kapı. Aşağılara indik ya. Bu kapıyı da buraya döşüyorum. Bu da çok güzel bir kapı. Evet, bu kadar. Şimdi buraya geldik. Çöpü. İki çöp. Sonra geldi temizlik. Bir temizlik gitti. Diğer temizlik nerede? Burada. Kapı diyor. Arkadaşlar bu arada bu videoya en az bir 10 like bekliyorum. 10 like gelirse bu seri uzatılacaktır. Haberiniz olsun yani. Bayağı bir gelişecek. Uzun videolar uzun olacak yani. Bayağı bir 10-15 şey olur yani. 10-15 bölüm olur bu şeyde ama beğenmenize bağlı. Beğenirseniz tabi gelecek. Bu serinin devamı. Çöpü at diyor. Çöp neredeyse en köşeye gitmiş oç. Ay. Bir saniye. Evet, çok özür dilerim. Oda değiştirmem gerekti galiba. Değiştirdim zaten. Şimdi ne diyor? Eski kapı diyor. Eski kapı satıl. Ya dediğim gibi arkadaşlar, güzel bir like gelirse devamı da gelecek zaten. Şu anlık aklımda seri yok zaten. Bence bir 10-15 like yardırın. Gelirse bu seri en fazla 15 video, ne bileyim. 15. bölüme, 12. 10. bölüme falan gider. Şu an kaçıncı bölüm? 4. mü? 5. bölüm mü? Ne? Hatırlamıyorum hiç bölümleri. 100 tane video çekiyorum. Nasıl hatırlayayım ben bunu? Sonracığıma bu geldi. Bu geldi.
Hemen geçiyoruz yan tarafa bebişim. Şimdi evet buraya geldi. Burası da çok çöplü bir yer. Ya ne kadar pis insansınız ya. Evinizi birazcık temiz tutun be. Başka ne var? Aha da bu. Eski kanepeleri falan satıyoruz. Sattık. Seni de sattık. Seni de sattık. Satamıyorum. Sattım. Eski kapı. Sattık. Pencereyi sattık. Bu pencereyi de sattık. Odanın anasını siktik. Şimdi buraya bir tane pencere. Buraya da bir tane pencere. Yanlışa tıkladım pardon. Aşağı inip buraya da bir tane kapı alıyoruz. Bu kadar mı? Ha, bu odanın içi boş yani. Gereksiz bir tane bok gibi oda. İki tane çöpü aldım. Eski kapıyı satayım hemen bro. Yanlış aldık. Eski kapı siktir git. Eski pencere siktir git. Geldi. Pencere, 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 pencere. Aşağı iniyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Böyle direkt girişli bir oda. Bu bence gerekli bir şey. Çok da gerekli değildi aslında. İsteyenler alır, isteyenler almaz. Bana ne amına. Bizim ev niye bu kadar küçük bu arada? Bizim şu ana ev çok küçük. Irkçılık. Ya pardon, ayrımcılık. Ne ırkçılığı ama. Arkadaşlar bir 60 abone olalım. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt öyle <laughs> devam edeceğiz. Tamam. 50 olduk. 60'a doğru hayalimiz var. Hadi bakalım. Eski garaj kapısını da satıyorum. Eski kapı. Eski kapıyı da satıyorum. Sonra şu eski kapıyı da satıyoruz ve buraya geliyoruz. Acilen acilen çabuk çabuk çabuk. Video 14 dakika oldu ya. Ne ara oldu amına ya. Video çekerken çok uzun dakika oluyor. Bir anda diyorum ya ne kadar ne ara oldu. Hadi abi, hadi abi bir bitiremedin şurayı ya. Arkadaşlar ben bence bu evi bitirip geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim. Dedim bari bir şey yapıyoruz, beraber yapalım. Bu arada burayı yaptım. Bunlar vardı zaten, iki tane çöpü şey ettim. Bir de şunları değiştirdim, o kadar. Ev çok güzel bir ev oluyor yani. Yani bir kumarhaneden, bir saçma sapan yerden bakın nerelere geldi. Çünkü ben çok güzel bir ustayım. İşimi hakkımla yapan bir ustayım. O yüzden şunları da satayım bu arada, sonra iş çıkmasın. Ay boynum ağrıyor ya. Akşam dayımları ziyarete gideceğiz bakalım. Bana göre kimse yok orada ama bakayım belki bir kuzenim gelir. Yoksa benim canım sıkılacak. Olmadı oradan anneannemlere gideceğim. Canım sıkılır çünkü benim.
Bu oda da boş. Bir tane son oda mı? Ha bir de şu var ya. Of. Bitmedi be çöplüğünüz. Kendimi şu an evin geliniymiş gibi hissettim. Yani o kadar şeydi. Bazı köyde köy diyorum ya. Sinirli gelinler der yani. Bıktım sizin bu pisliğinizden, bıktım, usandım, bıktım, bıktım. Der ya. Şeyde annesi de, damadın annesi de der. Ay kızım senin gibi yerine falan bir şeyler bir şeyler. Küçük çocuklar da öyle deli gibi annelerine bakar diye. Öyle düşün işte, bir pencere. Bir pencere de buraya. Bir kapıyı da aldık mı 10 numara. Odaların çoğu boş, çoğunda eşya var. Saçma bir şey. Ha bari burası küçükmüş. Eski kuvvet, her şeyi satıyoruz. Her şeyinin yenisini alacağımı biliyorum. Niye boşuna twerk attırırsın ki? Arkadaşlar bu arada yakında şöyle bir video gelebilir. Vlog videosu. Artık kanalda çoğu zaman yani arada bir, ne bileyim haftada, ayda falan. Ayda bir, haftada bir, yılda bir vlog videoları gelecek. Haberiniz olsun yani. Bilmiyorum ne vlog gelir şu an. Arkadaşımla bir vlog düşünüyorum. Şu Atakan var ya hani Granny videosuna gelmişti. Onunla bir vlog videosu düşünüyorum ama bakalım, söylemiyorum, sürpriz olsun. Böyle çeşme mi var lan? Ha şunu çeviriyorsun, güzelmiş. Tuvalet. Tuvalet, sen küveti koru. Korumasızsın. Lavabo, sen de bu tarafını koru. O taraftan saldırabilirler. Vinç, sen de bu tarafı koru. Yok sen bunun katman korucu. Oy bayağı iyi para ettik. 17 dakika oldu. Hiç kendi evimle uğraşamadım maalesef bu videoda. Hep iş, hep iş. Bu sönmüş, tekrar yakalım. Arkadaşlar şeye devam ediyoruz. Neye devam ediyorduk unuttum. Ha. Şey yapacağız şimdi. Mangal. 1800 lira vereceğim şuna. Gereksiz amına. Bana şimdi gelip de havuz al demeyin sakın. Havuz çok pahalı. Gidip de ona salak gibi havuz veremem. Şimdi buraya bir tane salıncak alsam çocuğum için olmaz. Gereksiz sallanmasın. Evde oyun konsolu var, onunla oynasın işte. Ay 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 ay.
Neyse. Şimdi burada bunları koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. İlla eve koyacağım, lanet olsun. Şöyle gitar mitar konser verirdik ya dışarıda. Ne olacak yani? İlla bahçeli ilgili şeyler koyacağız ha. Bu şekil oldu. Bence gayet bok gibi oldu. Onun farkındayım. Birazcık da güneşlenmek için bir yerlere şey koyalım. Güneşli bol olan bir yerlere ama hiçbir yerde güneş yok. Şöyle güzel detaylı bir şeyler olsun. Ya arkadaşlar şunları da koydum işte. Maksat huzurlu böyle konuşmak olsun. Her yere sandalye koydum biliyorum ama başka bir şey de koyamıyorum yani, hiçbir şey bulamadım. Ne anasını satayım, şuraya küvet mi koyayım? Ya tamam ya, gel anasını satayım. Madem bir şey yapıyoruz, gel lan, havuz da alacağım. <laughs> Ama ucuzundan olsun. Şu nasıl mesela? Oha ananı avradım, bu ne kadar büyükmüş lan. Şu yeter ya. 1500'e alıyorum. Almıyorum. Neyse <laughs> evet görüyorsunuz. Bence bahçe gayet güzel oldu. Burada mangal etmek için yemek var. Yani yemek masası. Burada mangal şeyi var. Burada arkadaşlarla konuşmak için. Bu da çiftli arkadaş konuşmak için öyle sandalye. Maksat doldurmak olsun. Burada PlayStation'ımız var. Tuvaletimiz bu şekilde. Yetmedi bir de oyun bilgisayarı var yani. Her şey var. Kedi de burada yatıyor ölmüş gibi. Öldü mü lan? Neyse. Şuraya da bir gardırop alacaktık be. Bir hayalimiz vardı. Buraya da bir gardırop alalım o zaman. İyisinden, kötüsünden, iyisinden, bokundan. Oha oğlum, gardırop fiyatlar uçuyor anasını satayım. Biz gardırop alak diyoruz. Alak mı la? Alsak mı? Almasak mı? Alsak mı? Almayacağım. Bu da çok pahalı. Şimdi arkadaşlar mutfak yapmaya geldi sıra. Mutfak yapacağız. Şimdi şöyle yavaştan dizmeye başlayalım. Bu şekil olsun. Çok güzel olur. Böyle. Evet görüyorsunuz. Sonra böyle çevreşli olabiliyor mu? Oluyor. Adamsın. Böyle de bir şey yaptım. Sonra cımıdan normal bir tane de şöyle koyayım diyeceğim. Şunu birazcık ileri çekmem lazım. Çektim mi? Tamam, tam oturdu be. Bir tane de buzdolabı alacağız şimdi ucuzundan. 120 lira. Seni de şöyle mi aldım? Oy 902 liram kaldı be.
Arkadaşlar ben bence birazcık para kazanıp geliyorum. Beni birazcık bekleyiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir zaman sonra, uzun bir uğraşlar sonucunda tekrardan geldim. Ve hızlı bir şekilde yapacağım. Nasıl yapacağım? Tabii ki de şurayı satacağım. Satacağım ben şu küçük yerim. Oraya şunu sıkıştırmaya çalışacağım. Sığar mı bilmiyorum. Sığdı Allah'a şükür. İyi bari. Sığdı, iyi olmuş. Şöyle şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar çok vallahi hiç uğraşmayacağım. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Çok cidden çok yorgunum. Boynum hep tutuldu şu an. Ay ağrıyor. Yani sizin için o kadar uğraşıyorum. Bir like'ı çok görmeyin. Şaka yaptım. Like atmaya da bilirsiniz. Ben primci değilim. Of. Bildiğim beyaz olsun. Şöyle birazcık camı kapatacak ama kusura bakmayın. Şöyle. Oh mis gibi oldu be. Şöyle döndürebilir miyim? Şöyle bakarsak. Cam kapanıyor ama siktir et camı. Evet şöyle birazcık kötü görünüm oldu ama bir şey olmaz. Neyse hızlı bir şekilde çabuk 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 çabuk. Yemek masasını boş ver şimdi arkadaşlar. O çok da önemli bir şey değil. Bıçak setini koy şöyle. Bakalım belki bir dahaki bölüm burayı satarız. Hiç belli olmaz. Tencere tava. Ha, koymuşum. Tamam. Yemek şeyi. Böyle sanki yemek pişiriyormuşçasına. Tuz, ketçap, mayonez bilmem ne. Ekliyorum yani. Bak ketçabı buldum. Mayonez. Hardal. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar her şeyden elimden geldiği kadar koydum. Şunu şöyle çeviremiyor muyuz? Ha. Şöyle koyalım. Arkadaşlar elimden geliyorsa yaptım. Hatta halı da koyayım. Ananı avradını çok büyük de neyse. Şöyle tam elime ne geldiyse elime tıkladım. Böyle bir halı geldi. Gayet değişik ama güzel bir halıya benziyor. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar ve final bu arada arkadaşlar. Diyeyim size. Her şeyi yaptık. Yani evimiz böyle. Final yapma kararını aldım. Bence gayet de zaten güzel bir ev yapmışız. Böyle zaten görüyorsunuz. 23-24 dakika oldu. Arkadaşlar final. Çünkü her şeyi yaptık. Daha yapabileceğimiz bir şey kalmamıştı. Ofisimiz falan boş zaten. Onlardaki her şeyi satmıştım. Para sıkışıklığımız olmuştu. Evet bura böyle. Bura böyle. Burada en çok beğendiğim bilgisayar ve yatağım zaten, başka bir şey yok. Kedim görüşürüz. Kendine iyi bak, seni seviyorum. Takipçilerimizi de seviyorlar inşallah. PlayStation'ımız var. Görüyorsunuz.
Burada tuvalet sıçma yeri. Kapatın hatta, ben sıçıp geliyorum. Sıçtım, tamam. Tamam sıçmadım aslında, neyse. Buralarda böyle. Şu gene mi kim söndürdü lan bunu? Bunu kim söndürüyor? Böyle afet. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Şu an bir serimiz kaldı. Bir dahaki bölümde ne çekelim yorumlara. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapanmıyor. Bak tıklıyorum, kapanmıyor.